Hayırlı geceler diliyoruz sevgili dostlar. Gerçeğin peşinde bir kez daha birlikteyiz. Genç ekibimizle birlikte, muhteşem üçlüyle birlikte. Sağımda hemen Ömer, Fatih ve solumda Furkan. Bu akşam farklı bir konuya değineceğiz. Hepimizin tabii dünyası kalp aynamızda nasıl yansıyorsa öyledir. Herkes kendi aynesinin müşahedatına tabidir diye bir cümle var Risalelerde. Yani kalbi bir ayna gibidir. Her kalpte dünya yansır. Kalbinde nasıl yansıyorsa onun dünyası kalbine sığacak kadardır. Yani kendi kalbinin yansıttığı gibidir. Evet, onun için varlığa bakış açısından ele alacağız. İnsanlar varlığa nasıl bakmalılar, nasıl görmeliler, dünyayı nasıl da ele almalılar. Bugünlerde bu konu kafamda, onun için sizinle de paylaşmak istedim. <clears throat> Şimdi şöyle bir öykü var Mevlana'nın Mesnevisinde. Onu ben yani girizgah yapalım o öyküyü. Arslan. Arslan ormanların kralı biliyorsunuz. Dağların kralı mı, ormanların kralı mı?
Ormanları.
Ormanlar.
Hı?
Ormanları.
Ormanların pek. Ormanların kralı bir gün bir kurtla bir tilkiyi çağırmış. Demiş ki bugün bana takılın, hayatınızı yaşayın demiş. Bana takılın, hayatınızı yaşayın. Benle beraber dolaşın demiş. Benim mülkümü, kral o ya, size gezdireyim. Bu arada onlar da sevinmişler. Arslanla muhatap olmaktan dolayı, onurlanacaklarından dolayı sevinmişler. Arslan onlarla dolaşmış. Üç şey avlamış arslan. Bir yaban sığırı, bir dağ keçisi, bir de tavşan avlamış. Sonra bir yere gelmiş oturmuşlar. Arslan demiş ki kurda, bunları bir aramızda paylaştırır mısın kurt kardeş demiş. Kurt olur demiş ve bu yaban sığırı arslan payı demiş, yani sizin hakkınız. Bu dağ keçisi benim hakkım. Tavşan da tilkinin olsun. Nasıl bir paylaşım?
Fatih.
Hocam hani bir kısmen doğru hani.
Kısmen doğru.
Bence adaletli olmuş.
Adaletli diyorsun. Evet. Sen ne diyorsun Ömer?
Hocam yani her mevkiye göre, düşünüyor boyuna göre veya.
Boyuna göre daha doğrusu. <clears throat> Evet, ben bunu tabii söylediğim gençlere de genel tamam doğru diyorlar yani adil. Yani olabilecek kadar adil. Fakat arslan beğenmemiş bunu. Kurdun paylaşımını beğenmemiş. Birden kızmış. Ve bir pençe vurmuş böyle, kurdu upuzun uzatmış yani. Arslan niye beğenmemiş olabilir?
Açgözlü hocam. Hepsini kendine istemiştir.
Hocam saltanatında şerik istemiyor olabilir.
Saltanat şerik kabul etmez diyorsun.
Evet.
<clears throat> Arslan şunun için beğenmemiş. Şöyle düşünmüş yani. Sen benim olduğum yerde nasıl kendine pay çıkarıyorsun? Bu ormanların kralı benim demiş. Yani ormanların benden sorulur. Sonra ben sizi bir lütuf olarak, tamam mı, onurlandırmak için benimle beraber dolaşın dedim. Sonra siz bunlara bir yardım da etmediniz yani hepsini ben avladım. Hepsinin benim olduğunu bilirken ben seni denemek için yani denemek için sana paylaştır demişsem sen benim olduğum yerde ve hiçbir hakkın da yokken bu dağ keçisi benim hakkım nasıl dersin yani? Bu küstahlıktır. Bu haddini aşmandır. Dolayısıyla bir pençe vurmuş, uzatmış yani. Sonra da tilkiye demiş. Sen paylaştırır mısın bir de demiş. Tabii tilki vaziyeti görmüş. Ondan sonra demiş ki bu önce küçükten başlamış. Bu tavşan demiş. Sizin sabah kahvaltınız. Bu dağ keçisi sizin öğlen yemeğiniz. Bu yaban sığırı da sizin mükellef akşam sofranıza layık. Ben de demiş, yani beni yanınızda bulundurursanız size hizmet etmek onur olarak bana yeter demiş. Arslan bakmış, demiş ki sen kimden öğrendin demiş böyle paylaştırmayı sana kim öğretti demiş. Upuzun yatan kurdu göstermiş. Ondan öğrendim demiş.
Mevlana'nın hikayesi böyle. Yani Mevlana'nın çok hikayeleri var biliyorsunuz. Hikayeler de tabii hakikate pencereler, dürbünler. Tabii bunu daha önce duydunuz mu bu hikayeyi?
Ben biraz yani yarım duymuştum.
Yarım duymuşsunuz siz.
Yok hocam.
İlk mi duyuyorsunuz? Yani hikaye duyana da hikaye anlatmak zordur. Ama duymadığınıza göre ben daha iyi anlatırım yani. Zaten duysaydınız adil olmuş demezdiniz yani. Şimdi Mevlana bunu şu bağlamda anlatıyor. Yani bunu söylemem lazım çünkü bunu farklı bağlamlarda da anlatıyorlar yani. Farklı şekillerde de yorumluyorlar. Mesela bir zamanlar biz bir arkadaşlarla bakan olan bir arkadaşımızın ziyaretine gitmiştik tebrik etmek için. O anlattı bunu. Yani böyle güç odaklarının etrafında dal kavuklar çok olur dedi. Onlardan çekiniyorum, korkuyorum dedi yani. Kendisi yeni bakan olmuştu. Bu öyküyü anlattı yani ve tilkiyi dal kavuklukla suçladı. Yani hepsini ona verdi işte korkarak falan diye. Veya onun gözüne girmek için. Yani o bağlamda belki doğrudur ama Mevlana onun için anlatmıyor bunu. Mevlana'nın dediği şu. Bu dünya diyor Allah'ın mülküdür. Dünyanın sultanı Allah'tır. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Tamamen Allah'ındır. Ve bizim hiçbirimizin Allah'ın mülkünde en ufak bir hakkı, payı yoktur. Çünkü biz yoktuk yani. Yokun ne hakkı olacak? Öyle değil mi? Sen kaç yaşındasın?
17.
17. 20 sene önce neredeydin sen? Yoktun yani. Allah seni yaratmasaydı, değil mi? Seninle program yapabilir miydik?
Hayır.
Yapamazdık. Dolayısıyla Allah seni yaratmasaydı, bu dünyayı sana sunmasaydı, hiçbir şeyin olur muydu?
Hayır.
Seni arayan, soran, ya bu dünyada bir eksiklik var <laughs> falan diyen <laughs> olur muydu? Değil mi? Hepimiz öyleyiz yani. Olmazdı bak. Yokun hakkı olmaz. Bir ev kiminse içindekiler onundur. Doğru mu? Dünya kiminse içindekiler de onundur yani. Biz de onunuz. Bizim olanlar da onun. Mülk onun. Tamamen onun. Hani hacılar telbiye getiriyorlar ya. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Yani hamd da senin, nimet de senin, mülk de senindir ve senin mülkünde ortağın yoktur. Yani bu mülkü sahibine teslim etmenin ifadesi bunlar. <clears throat> Şimdi Allah diyor Mevlana bize bir onur olarak, karşılıksız bir iyilik olarak bizi yarattı ve bize kendi mülkünde yer verdi.
Bizi onurlandırdı. Sonra da bizi denemek için, arslanın denemek için sorduğu gibi bir paylaştırın bakalım diyor yani. Hayat böyle bir sorudur. Bir paylaştırın. Ve insanlardan çoğu kurt gibi paylaştırıyor. Yani bu anlayış değil mi? Benim dersen, senin elindekileri, tapusu sende olanları bile benim demeyeceksin. Elin bile senin değil. Elindekileri bırak, elin bile elinde kalmayacak. Öyle değil mi? Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır, mirası da Allah'ındır diyor. Kur'an'ın öğrettiği budur. Onundur ve ona kalacaktır. Ve öteki kıyametten sonra öyle yine Kur'an'da var. Cenab-ı Hak böyle hiçbir şey kalmadı artık. Yani her şey helak oldu. Küllü şeyin halikün illa veçheh. Allah soracak. Limenil mülkül yevm. Bugün mülk kimindir? Kimse yok ki cevap versin yani. Sonra kendisi lillahil vahidil kahhar diyecek. Şimdi dolayısıyla işte biz bunu bugün anlamamız lazım. <clears throat> Şimdi bizi diyor Mevlana Allah sona bıraktı diyor. Ümmeti merhumeyiz onun için. Ümmeti Muhammed'e Furkan ümmeti merhume deniyormuş. Ne demek ümmeti merhume?
Merhume. Merhum ya rahmette.
Merhum deriz ya, merhum, merhume.
Rahmetli.
Rahmete mazhar olmuş yani.
Evet.
Rahmete gitmiş. Onun için merhum, merhume denir. Yani rahmete mazhar olmuş. Yani biz sadece ölünce değil, yaşarken de rahmete mazhar olmuşuz. Baştan şanslı doğmuşuz biraz. Niye? Çünkü son peygamberin ümmetiyiz. En sona bırakılmış. Hatta sonun da sonu. Kıyamete yakın. Neden ümmeti merhume? Tilkinin sona bırakılması. Tilki de yani ümmeti, arslanın ümmeti <laughs> olarak ümmeti merhume. Çünkü önce tilkiye deseydi sen paylaştır. Öyle değil mi?
Tilki de aynı şeyi yapar.
Aynı şeyi yapacaktı kurt gibi, kurdun yerine o ölecekti. Onun sonraya bırakılması onun için bir fırsat olmuş. Yani ona bir iyilik olmuş. Kurdun halinden ders almış ve onun düştüğü yanlışlığa düşmemiş yani. Korkarak da olsa veya kurnazlığından da olsa, ama kurnazlık diyemeyiz ona çünkü Allah kalpleri bilir, kurnazlığı kabul etmez. Hakkı teslim etme adına diyelim. O yanlışlığa düşmedi ve hakkı sahibine teslim etti. Kendine hak çıkarmadı. Kendine pay çıkarmadı. Ki hakikaten payı yoktu yani. Yani önce bak hemen, demek ki hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Onun için önce adil dedik ya. Adil gibi görünüyor. Öyle değil halbuki. Farklı bir açıdan bakarsan adil değil. Adalet nedir? Hak edene hakkını vermektir. Hakkı yok ki yani. Ne hak vereceksin? Kurdun hakkı yok ki kendine hak çıkarıyor.
Bu ama bütün dünyada var. Hatta bizim İslam dünyasında da şu andaki dünyaya bakışı insanların kurtça kurtça bir paylaşım yani. Hakça bir paylaşım değil. Bizim birbirimize karşı hakkımız olabilir. Tamam mı? Ama Allah söz konusu olunca Allah'ın mülkünde hiçbir hakkımız yok, müdahalemiz yok ve mülkü sahibine teslim etmemiz lazım. Çünkü benim dersen gasp etmiş olursun. Yani devlet malını bile gasp suçu vardır. Yani gasp suçu hırsızlık suçundan daha büyük bir suçtur. Gasp. Yani kendi tekeline geçirmek. Gasp etmek. Haksız yere. Benim bir şeyim yok. Ve olmayacak da yani. Her şey Allah'ındır. Mülk Allah'ındır. Ben de emaneten bana verilmiş. Allah yani bana denemek için vermiş, paylaştırmam için vermiş, dağıtmam için vermiş. Öyle görmem lazım. Öyle. Evet, ama değil mi siz de takdir ettiniz ki şu andaki Allah bizi denemek için yani bunu paylaştırın diyor. İnsanlar ya tamam henüz mesela bilimi dikkate alarak söylersek bilim çevrelerinde henüz bilimin çözemediği şeyler Allah'a veriliyor. Bu Allah'ın işi deniyor. Senin için Allah'a kaldı diyor mesela. Sanki tedavi olurken Allah'a kalmamıştı. Tamam mı? Veya dilenci para istiyor, Allah versin diyor esnaf.
Önceden kim veriyor yani?
Allah, sanki o verirse Allah vermiş olmayacak yani kendinden vermiş olacak. Sen kimin malını kime veriyorsun halbuki? Sen versen de Allah verecek yani. Hep tehlikeli şeyler bunlar.
Mesela hocam bu şeye benzemez mi? Mesela biz misafirhaneye gittik işte bir yerde konuk olacağız. İşte böyle bir odadayız. İşte o odada bir buzdolabı var, işte bir dolap var, bir yatak var, bir televizyon var. Biz bunlar üzerinde hak iddia ediyoruz yani.
Evet.
Mesela diyoruz ki bu buzdolabı benim diyor yani. Aynı mantığa işte aynı yola çıkıyor burada veya işte diyoruz işte bu televizyon da benim, işte bu yatak da senin olsun gibi. Veya işte o da benim olsun.
İşte onu diyemeyeceğin gibi kendi evindekini bile demeyeceksin.
Her şey benim.
Çünkü senin evin içindekiler senin. Dünya kimin evi ise içindekiler de onun. Öyleyse daha geniş baktığın zaman senin evin de, senin evin içindekiler de dünyanın içindeyse, dünyanın sahibi kimse senin sahibinde, senin sahip olduklarının sahibi de odur.
Odur.
Yani. Odur. Burada yalnız Mevlana'dan özür dileyerek ben bir ilave yaptım bu hikayeye. Küçük bir ilave. Bakalım beğenecek misiniz? Çünkü Mevlana okuduğum kadarıyla ilerisini söylemiyor. Sadece böyle bir ders çıkarıyor.
Arslan tilkiye diyor ki, sen madem diyor doğruyu anladın, kabul ettin, hakkı teslim ettin, kendine pay çıkarmadın, hepsini sana bırakıyorum. Yaban sığırı da, keçi de, tavşan da senin olsun. Dolayısıyla bundan sonra da her ihtiyacın olduğu zaman sana daha fazlasını vereceğim. Hiç korkma, bana güven, özgür yaşa. Tamam mı? Hiç aç kalmazsın. Tamam, bu ormanların içindeki bütün zenginliği ben dostlarıma veririm. Hepsi senin olsun. Kendine pay çıkarma küstahlığına kalkışması kurt, yani hırs. Bütün paylardan onu mahrum bırakıyor. Ama mülkü sahibine teslim etmesi bütün mülke tilkiyi sahip yapıyor. Bunu çağın Mevlanası olan Üstad Bediüzzaman'ın bir sözünden hareketle ekledim. Yani kendimden de ekleme hakkım değil, haddim de değil. Ne diyor Üstad? Kim Allah'a hakkıyla abd olursa Allah'ın mülkü olan bütün kainat onun olur diyor. Bak böyle bir cümle var. Allah'ın mülkü olan bütün kainat onun olur. Yani o insan ben Allah'ın evindeyim, dünya Allah'ın evi. Güneş lambam, gündüz lambam, ay gece lambam, yıldızlar süs lambalarım. Tamam mı? Dağlar benim, denizler, göller benim havuzlarım. Hangi havuz bu kadar büyük yani? Değil mi? Sıcak sular var, artezyenler, soğuk sular var. Hepsi benim yani. Hepsini Allah bana verdi. Diğer insanlarla da paylaşıyorum. Onlar da benim dünyamı şenlendiriyorlar. Yani benim istifademi azaltmıyorlar. Her şey benim. Bir zamanlar işte tatil mevzu bahis oldu. Arkadaşlar diyor birbirlerine, sen diyor kaç yıldızlı otelde kaldın? O diyor 4 yıldızlıydı bizimki. Sen 5 yıldızlı. O diyor ben de 5 yıldızlı filan. Dedim ben sizden fazla yıldızlı otelde kalıyorum. En çok yıldızlı otel kaç yıldızlıdır?
7 yıldız var herhalde.
7.
Kaç? 6 mı? 7 mi? 7 yıldızlı oteller varmış. Dünya kaç yıldızlı bir otel sizce? Sayamazsın ya. Hem de gerçek yıldızlar yani. Böyle sanal yıldız değil yani. Ya Allah bizi kaç yıldızlı otelde misafir ediyor yani. Sıcak sular var, soğuk sular var değil mi? Bahar, yaz, güz, gerçek. Her şey gerçek yani, sanal değil. İşte sen Allah'ı buldun mu? Allah'a konuk oldun mu?
Bu mutluluğu duyarsın. Mutluluk böyle bir duygu durumudur. İlle yani tapusu sende olacak diye bir şey yok yani. Öyle. Evet, bir ara vermemiz gerekiyor. Aradan sonra biraz da sizi konuşturacağım. İnşallah biraz daha toparlayacağız. Yani bu eksende bu öykü hoşunuza gitti mi? Güzel değil mi? İyi bir ders veriyor. Önce bir şoke ediyor yani. Çünkü bir insanın bildiklerinin, yani biliyorum dediklerinin veya doğru gördüklerinin önce bir sarsmak lazım. Gerçek doğruyu ona öğretmek için. Çünkü doğru olmadığı halde doğru zannediyor birçok şeyi insan. Şeytan diyor, ben onlara süslü göstereceğim diyor. Yani herkese kendi yolunu süslü gösteriyor. Doğru diye yutturuyor. Ve görünüşü doğru da olabilir ama işin arka planı doğru değil. Yani her fikrin aslında bir doğruluk payı var. Hatta çok ilginç bir şey söyleyeceğim size ikinci bölümün başında. Ben çünkü onu duyduğum zaman çok şaşırmıştım. Sizi de şaşırtacağım. Evet sevgili dostlar, ara veriyoruz. İnşallah aramızdan sonra gerçeğin peşindeki yolculuğumuza devam edeceğiz.